Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel böyle bir Chiliz, Doge ve Shiba analiziyle beraberiz arkadaşlar. Yükseliş olsa da olmasa da biz buradayız. Analizimizi yapmaya devam ediyoruz. Nasıl bu coinler yükselirken inceliyorduk, diğer düşüşte de inceleriz, sıkıntı yok. Güncel piyasa analizini burada paylaştım. Burada izleyebilirsiniz arkadaşlar. Belli başlı altcoin'leri de inceledim orada. Chiliz'in güncel destek alanı şu şekilde baktığımızda arkadaşlar 0.43 alanı güzel bir destek. Daha önce buradan long açtığımı da ben size söylemiştim. Şu an düşen trendi <laughs> devam ediyor Chiliz'in. Düşen trend kırılım yeri 0.51 0.52 bandı düşen trend kırılım yeri arkadaşlar, bilginiz olsun. Chiliz'de gene burayı takip edebilirsiniz. Onun dışında Chiliz'de şu şekilde baktığımızda şu şekilde kısa bir vade yükseliş trendi oluşturmuş olabilir. Bunun da güncel destek alanı 0.43. Yani Chiliz için en önemli destek alanları 0.43 ve 0.40 alanları. Ben Chiliz'de genel olarak olumluyum arkadaşlar. Şöyle hatta market cap'ine baktığımızda da çok yani Mart Nisan aylarına göre market cap'te çok geri kaldığını görüyoruz. 65'e kadar gerilemiş. Bir ara ilk 20'ye falan girmişti. Dolayısıyla chz bir ataklar mataklar bir şeyler yapabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ona göre CHZ'yi takipte bulunun. Güncel destek alanı 0.43, direnci 0.52 bandı olduğunu söyleyebilirim. Bu bant aralığında gitgeller, yatay hareketler olabilir. Bunlar da gayet normal olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında Dogecoin'e bakalım. Dogecoin gerçekten hani iyice kendini unutturuyor yani. Market cap'ına baktığımızda ilk 10'da kalmaya devam ediyor değil mi? Hatta ilk 11'e düşmüş. Avax Coin ilk 10'a girmiş. Hayırlı uğurlu olsun. 30 milyar dolar market cap'i var Dogecoin'in. İlk 10'dan çıkmış hatta baktığımızda. Hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim yani şimdi. Avax Coin için şu an baktığımızda pardon Dogecoin için 30 milyar dolar market cap'i var. Hatta Shiba'da 12'ye gerilemiş. 25 milyar dolar market cap'i. Shiba'ya birazdan geleceğim. Güncel destek alanı 0.21 bandı güncel destek alanı şu şekilde baktığımızda tam da yükselen trend desteğinin bulunduğu bir alan. Direncimiz 0.25. 0.25'in üzerindeki bir kapatmada Dogecoin 0.28'lere kadar kendisini atabilir. Bu seviyelerde de Dogecoin'e böyle dikkat etmemiz gerekir. Yani şu an bu coinler yatayda olduğu için çok sert bir hareketi aşağı veya yukarı yönlü sert bir hareket olmadığı için ben güncel olarak kısa olarak size bilgi vermek adına güncel destek ve direncini açıklıyorum arkadaşlar. Shiba Coin'e bir bakalım. Shiba Coin'in de düşüş trendi devam ediyor. Shiba Coin'in destek alanı şöyle baktığımızda 0.41 0.42 alanı Shiba Coin'de destek arkadaşlar. Düşen trendin kırılım yeri şöyle 0.49 0.5 bandı Shiba Coin'in düşen trend kırılım alanı olduğunu söyleyebilirim. Shiba Coin'de de bu alanı takip edebilir. 0.5 üzerindeki kapatma 0.62'yi beraberinde getirebilir arkadaşlar. Gene Shiba Coin'de de bu alanı takip edelim. Shiba Coin son dönemlerde çok fazla buralarda hani yatay hareketler sergiliyor. Şu şekilde kırıp yükseliyor. Şu şekilde kırıp yükseliyor. Büyük ihtimal RSI'yi takip edin. Shiba Coin'i takip eden arkadaşlar. RSI'da yani ortalama şu an için RSI kaçta? 45'te. Yani 40 50'nin, yani 47 48'in üzerinde RSI attığında 4 saatlikte Shiba Coin'de gene sert bir yükseliş gelebilir. Shiba Coin'de de bu seviyeyi takip edelim. Onun dışında bu coin'ler bir de şöyle günlük grafikten bakalım. Günlük grafikte Shiba Coin Bollinger bandının altında, bir an önce Shiba Coin 0.53 bandını yukarı doğru üzerinde gün kapatmalı, yoksa Shiba Coin arkadaşlar düşüş trendi devam eder. Aynı şey Doge için de geçerli. Doge'de bir an önce 0.25 üzerinde gün kapatmalı, yoksa Doge'nin de düşüşü devam eder. CHZ'de baktığınızda yine aynı şeyi söyleyebiliriz. CHZ'de de 0.48 bu anlamda önemli. CHZ'de bir an önce 0.48 üzerinde kapatmalar yapmalı ki yükselişine devam edebilsin. Şimdilik anlatabileceklerim bunlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yani kısa bir video oldu. Böyle hani merak edenler açısından güncel durumunu bir değerlendirmek istedim. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın arkadaşlar. Herkese bol bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın.